AKP'den kurtulamıyoruz ve birçok insan neden kurtulamadığımızı tartışıyor. AKP'den kurtulamayışımızın en büyük nedeni Cumhuriyet Halk Partisi. Ama birçoklarına göre, tırnak içerisinde söylüyorum, cahil halk. Evet, cahil bir halk var, doğru. Hem de nasıl bir cehalet. Yani yeryüzünde eşi benzeri olmayan bir cehalete sahip bu ülke. Ama ben o insanlara kızmıyorum. Yani ben o cahil bırakılan insanlara kızmıyorum. Ben CHP'ye kızıyorum. Evet. Ya CHP'nin hiçbir suçu yok arkadaşlar. Eğer ülke bu durumdaysa, AKP çeyrek asırdır iktidardaysa, bunda yani CHP'nin hiçbir suçu yok. Şöyle Cumhuriyet dönemine bir bakın. Bir araştırın, okuyun. Kaynaklara bakın. Atatürk öldükten sonra CHP neden laik eğitimi devam ettiremedi? Neden ettiremedi? Neden 1960 yılına kadar beklemedi? Tek adam rejimi diyorlar yani o döneme. Evet, olması gerekiyordu. Devrimlerin tamamen oturması için çok partili sisteme geçilmemesi gerekiyordu. Neden İsmet İnönü 1950 seçimlerine gitti? İstese gitmeyebilirdi. Neden bunu yaptı? Neden o dinci Demokrat Parti'yi, Amerikancı Demokrat Parti'yi bu memleketin başına sardı İsmet İnönü? Zaten o zamandan beri gelen tarihsel bir cehalet var. Yani bu halk şu an bir anda cahil olmadı. Evet, AKP'li tabii ki tavan yaptı cehalet. Süleyman Demirel bu ülkede en çok İmam Hatip açan kişidir ya. Kenan Evren din derslerini zorunlu hale getiren vatan haininin önde gidenidir. <laughs> AKP'ye gelene kadar neler oldu bu ülkede? Evet, AKP sonuçta ülkede çeyrek asırdır iktidar ama bunun nedenleri eskiye dayanıyor. Ya Deniz Baykal işte. Deniz Baykal neden Tayyip Erdoğan'ın yasağını kaldırdı? Bakın taşlar nasıl oturuyor birbirine, gördünüz mü? Bugünlere nasıl geliyoruz? Tabii bu çok uzun bir konu. Yani bu saatlerce, günlerce konuşulur bu konu. Ama CHP'nin suçu yok. AKP başta, işte halk cahil. Tamam bitti. Her şey bu kadar. Tamam bitti. Bu halk niye cahil? Oturup onu düşünmek lazım. Bu ülkeyi CHP kurdu. Kurdu kurmasını ama korumasını bilmedi. Şimdi şu İmam Hatip konusuna gene geleyim. Süleyman Demirel en çok açan. Evet, 2002 yılına kadar geçen tarihte, tarihsel süreçte en çok İmam Hatip açan Demirel oldu. Tayyip Erdoğan onu geçti. 2002'den sonra bugüne kadar geçti. Evet, yani CHP'nin hiç suçu yok falan <laughs> diyenlere ben artık gülüyorum. Gerçekten gülüyorum. Yani oturup bir düşünün. Şöyle bir araştırın. Bu AKP nasıl çeyrek asırdır iktidarda?